A Haber Elazığ Bölge Müdürü Fırat Öztürk'ün abisi 56 yaşındaki Mehmet Öztürk geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti.
A Haber Elazığ Bölge Müdürü Fırat Öztürk'ün abisi Mehmet Öztürk hayatını kaybetti.
Kardeşimize ait dünya ve ahirete müteallik maddi, manevi, dünyevi, uhrevi ve dahi komşuluk haklarınızı helal eder misiniz?
56 yaşında geçirdiği kalp krizi nedeniyle vefat eden merhum Mehmet Öztürk için Cuma namazına mütakip İmam-ı Azam Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Elazığ İl Müftüsü Selami Aydın'ın kıldırdığı namaza Elazığ Valisi Ömer Toraman ve Elazığ protokolü de katıldı.
Allahu Ekber.
Merhum Mehmet Öztürk namazın ardından Harput Aile Mezarlığı'na defnedildi. Öztürk ailesi taziyeleri İmam-ı Azam Camii Taziye Evi'nde kabul edecek.